Diğer konumuza geçmeden önce özetle ne? Hakan Fidan'ın oğlu Halit Fidan ve Timur Savcı birlikte T R T'yi soydular. Çalıntı T V dizileriyle T R T'den milyonlarca dolar indirdiler. Gittiler bununla Yargıcı markasını satın aldılar. Teşkilat, Eşref Rüya gibi dizilerde mafyayla istihbarat teşkilatını iç içe falan gösterdiler. Sonra bu Teşkilat dizisini parlatıp oradan Hakan Fidan'ı parlatmak için Teşkilat dizisinin senaryosunda adamlara tuttular. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın o yerleşkesi var ya, kale yerleşkesi. İçimde çekimler yaptırdılar ya. Dünyada hangi istihbarat teşkilatı? Orada bazı operasyonel yetenekleri falan gösterdiler falan. Teşkilat dizisini yükselttiler. Nasıl olsa oğlunun cebine akıyor. Sonra ne oldu? Bu Timur Savcı Taksim'de barlarda D J'lik yaparken milyonlarca dolarlık bir adam haline geldi. Ne oldu? Önce düşmandı Timur Savcı. Muhteşem Yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'ı uçkur düşkünü gibi gösteriyordu. Ama para bütün düşmanlıkları çözüyor gördüğünüz gibi. Orada Muhteşem Yüzyılda Kanuni Uçkur gibi gösterirken yere sokulan adam bir anda Teşkilat dizisinde rejimin bir figürünü yükselten adama dönüştü. Her şey paranın etrafında dönüyor. Dostluk, düşmanlık, işte Sisi varsa bir daha ben Mısır'a ayak basmam filandan dostum Sisi'ye varana kadar olaylar biliyorsunuz, her şey paranın etrafında dönüyor.